Pazar kapanıyormuş abi.
Öyle bir mevzu var diyorlar ama şu an ne derece doğrudur bilmiyoruz.
Ya pazar yetersiz mi geliyor? Niye?
Hayır, pazar fevkalade, bir sıkıntı yok pazarda ama neden kaldırmak istiyorlar, ne oluyor bir bilgimiz yok.
Şimdi burası yer yetmiyor sanki.
Yer küçük. Eski terminalin orada vardı. Esnaf İstanbul olduğu gibi geliyor. Kamyonlar. He.
Tamamdır amca, teşekkür ederim.
Oldu. Hayırlı günler.
Sağ olasın. Evet, gezmeye çıktık biz olarak Kocaeli bölgesinde bulunan bit pazarına geldik ve içeri giriyoruz. Evet, içeriye giriş yapıyoruz.
Merhaba, gezmeye çıktık biz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bunlar Amerikan parası.
Ant
Plaklar var. Paralar var. Paralar.
Radyo var.
Altına yatırdım, altın az çıktı, sonra düştü.
Evet. Kocaeli Bit Pazarı'ndayız.
Beş, iki.
Olumlu mu olumsuz mu çekim?
Ha?
Olumlu mu olumsuz mu?
Olumlu ya, niye olumlu olmasın?
Ha, olum, çoğu çoğu iki olumsuz pazarı kaldırıyorlar şu anda.
Hayır ya, gayet güzel burası.
İki haftaya kadar kaldırıyorlar pazarı.
Niye?
İşte böyle internetten yok şöyledir, yok şeyi yapıyor. Sıkıntılara düşüyoruz.
Valla pazar gayet iyi abi. Biz de Sakarya'dan geldik.
Ben de Sakarya'da tezgah açıyorum.
Sakarya'ya da gidiyorum. <laughs> Benim Adapazarı merkez.
Sakarya'nın neresindensin? Ben de hanım da Sakaryalı, Akyazılı ama her hafta ben gidiyorum orada.
Ha.
Benim adım Polat, orada zaten beni bulursun.
Tamamdır. Şimdi burası yer yetmiyor sanki.
Yer küçük. Eski terminalin orada vardı. Esnaf İstanbul olduğu gibi geliyor. Kamyonlarla geliyor. Bursa geliyordu. E, Adapazarı, Yalova bunlar geliyordu. Şimdi burada bunların alan küçük.
Alan küçük değil mi?
Yayılamıyor esnaf burada. Es, belediye de koydurmuyor. He.
Tamamdır amca. Teşekkür ederim.
Oldu. Hayırlı günler.
Sağ olasın. Sağ olasın. Porselen tabaklar, ikinci el. Böyle süs eşyaları, ayakkabılar. Böyle çeşit çeşit ürünler. Evet, adaptörler. Heh.
Gözlükler var.
Yes.
Göz numarana göre bir buçuk, iki buçuk seçip alıyorsun böyle. Çeşit çeşit. yetmiş beş T L'ye var. kırk beşe var, yüz yirmiye var.
Evet, Kocaeli Bit Pazarı'ndayız. Abimiz gözlük satıyor.
Bunu da göster abla.
Numaralı. Evet.
Şunu gösterelim. Şöyle ilginç bir gözlük var. doksan derece açılabiliyor. Şöyle.
He, ablanın yaptığı hareket işte.
Bunlar numaralı gözlüklermiş. Şöyle abi doktor numarasından uygun diyor.
Çerçeve, çerçeve de oluyor.
Buradan gözünüze göre seçip alıyorsunuz.
Numaranızı bilip öyle alıyorsun.
Evet. Küçük gözlüğü de takalım. Küçük olan var ya.
Nerede o?
Şurada.
He he. Şu mu?
Küçük. <laughs> Yok onu
Bu mu? He he. Bu aslında şey, resim çerçevesi.
Öyle.
Bir de patlama yaparsa bu çektiğin şey var ya.
Bu kadar.
Abi de gözlük
Bırak ya.
Gözlüğü vardı ya abi.
bol. Sarı gözlük var.
Sarı var. He he.
Gözlüğü vardı ya biraz önce.
Şey ışıklı.
Şöyle kitap okuma gözlükleri de var.
Şey ama kenarındaki leşi yap. Çocuklar için o. Normal takabilirsin.
Bu da şöyle. Yanlarında ışıkları var. Gece kitap okumak için.
Ledli.
Ledli.
Evet, çok güzel. Fiyatı nedir abi?
Ne kadar abi bu?
kırk lira elli lira alır.
kırk lira elli lira arası değişiyor.
Fiyatı gayet ucuz. kırk liraya.
Her yerde bulunmuyor bunlar.
Abimiz her çarşamba buradasın değil mi abi?
Tabii tabii.
Evet, abimiz her çarşamba bit pazarında. Evet.
Hediye. Dün var mı?
Var.
Tamam, benden abiden bir hediye.
Abi de hediye gözlük etti. <laughs>
Çok teşekkür ederiz abi.
Bunları ben genelde satış yaptığım müşteriler var.
Çok sağ olun.
Yakın müşteriler, devamlı gelir. Onlara bazen yarım elmas günül almaz.
Evet abi ilginç bir gözlük daha gösteriyor bize. Gözlük katlandı. Minnacık oldu.
Ha bu da burada. Bunun içine sığıyor. Kemere takmak için yeri de var.
Şöyle küçücük kemer yeri de şöyle mevcut. İçinde gözlüğünüz.
Evet.
Küçülüyor, yerine koyuyor. Bunlar hem çerçevedir o sorduklarınız, hem numaralıdır. Numarayı
Merhaba, gezmeye çıktık biz. Ee, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet, güzel.
Ne dedim? doksan mı dedim? seksen ver abi. Daha bir şey demem.
Burası evet biraz küçük.
Genelde burada hırdavat üzerine ürünler var. Yani genelde nalburiye tarzı.
Evet.
Ee, Sakarya'da her şeyi bulabiliyorsunuz. Daha e, geniş kapsamlı. Daha çok e, genel tezgahlar hepsi hırdavat üzerine.
Ama burada bir de şey yok. Alan dar. Alan dar olunca tezgah açılamıyor.
Abi bunlar elli bat olan bir seksen değil mi?
Evet.
Hani baba?
Ben onun gideceğim.
Serkan da distribütör istiyor. Burada Günay diye birisi varmış.
Evet.
Ben de dedim sonra aradı da şey o aramış onu.
Şöyle.
Hangi sayfa abi orası?
YouTube. Aha, hoş bulduk.
Bu pazara gelen senin selamını söylerse yüzde yirmi indirim uygularız abi.
<laughs> Sağ olasın, teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar.
Şimdi hastaneden dönüyorsun. Hastaneye geçerken uğradım ben. Aynen.
Burayı da çek başkan. Başkan burayı böyle böyle güzel güzel çek. Trabzon sürmene bıçak.
Evet. Ne kadar? Hanım soruyor.
yirmi lira.
<laughs> yirmi liraymış.
Şey sarma altı tutmasın diye koymak için.
He.
Onların büyükleri var yirmi beş lira. Abi bak şu tencere tava var, gerisi hava var. Şöyle şöyle çek abi.
Tamamdır abi, çekelim.
Trabzon sürmene abi yöresel. Kemençeli, hileli.
Evet, yöresel ürünler diyor.
Bak. Bak baltalar var, kazmalar var. Bak abi şöyle bizi iyice çek de şöhret olalım bak. Trabzon sürmene, kumbasaların malı. Dayı buyur.
Pazar kapanıyormuş abi.
Öyle bir mevzu var diyorlar ama şu an ne derece doğrudur bilmiyoruz.
Ya pazar yetersiz mi geliyor? Niye?
Hayır, pazar fevkalade, bir sıkıntı yok pazarda ama neden kaldırmak istiyorlar, ne oluyor bir bilgimiz yok.
Kalabalık aslında gördüğümüz kadarıyla.
Efendim?
Kalabalık da görünüyor.
Pazar kalabalık, pazar şu, şu an bayağı kalabalık ama neden kaldırmak istiyorlar, niye kaldırmak istiyorlar bir bilgimiz yok. Aslında burada bu kadar insan var. Fevkalade herkes burada geliyor buraya, işini yapıyor ama neden kaldırmak istiyorlar, ne var, neyin nesi, hiç kimsenin bir bilgisi yok yani.
Evet. Aynen. Kimse bilmiyor. Esnaf da bilmiyor. Yani kaldırılacağı.
Esnafın, evet, esnafın da haberi yok yani.
Evet.
Esnafın da neden kalkıyor, ne oluyor hiç. Esnaf burada vergisini, herkes şeysini ödüyor yani.
Ya herkes ekmeğinin peşinde abi.
Herkes ekmeğinin peşinde. Neden kaldırmak istiyor, niye kaldırmak istiyor bir bilgimiz yok.
Bakalım göreceğiz.
Siz nereden geliyorsunuz?
Adapazarı.
Adadan.
Aha.
He.
Bu döküm mü abi?
Döküm abla.
Ne kadar bu?
Abla bu yüz otuz, yüz yirmi, yüz. Bizi kaydet de biz de şeyini alalım seni.
Tamam.
Esnaf üzgün aslında. Pazarın kapanacağı gibi söylentiler var. Ee, kiminle konuşsak esnaf olarak çok üzülüyorlar. İnşallah kapanmaz.
Merhaba abi. Hayırlı pazarlar. <laughs> Kolay gelsin. Ee, pazar bu kadar. Ee, çeşit çeşit ürünler var.
Pazarda kalabalık genel olarak. Aslında şey değil, boş bir pazar değil.
Evet.
Şey ayakkabıları. Milli. Sıfır euro.
Abi sen başka yerde sor yüz lira, ben sana söyleyeyim. Ben sana güzellik yapmışım. O kırk lira.
Evet abi, pazarı kapatıyorlarmış. Bununla ilgili ne diyorsun?
Biri kapanır, biri açılır.
<laughs> Vallahi esnafın da haberi yok. Az önce esnaf arkadaş dedi.
Çoğunluğunun var da bir şey diyemiyoruz. Ne derseler he diyoruz.
Merhaba, gezmeye çıktık biz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.